Herkese merhaba. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Barış Baktas imzaladı, Yağmur'la olmazsa sevmediğim biriyle evlenirim. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Türk şov dünyası bir kez daha beklenmedik bir manşette sarsıldı. Sayısız dedikodunun kahramanı Barış Baktas. Birçok kişinin kadere ve her şeyden önce kendi aşk hayatına gerçek bir meydan okuma olarak yorumladığı bir adım atmaya karar verdi. Kendisine yakın kaynaklara göre, aktör yakın zamanda çaresizlik, strateji ve son aylarda yaşadığı her şeye karşı bir isyan duygusunu harmanlayan bir hamleyle görücü usulü bir evlilik sözleşmesi imzaladı. İmzayı attıktan hemen sonra söylediği cümle viral oldu ve herkesin dilinde. Yağmur'la olmazsa sevmediğim biriyle bile evlenirim. Acı dolu bir çığlık gibi yankılanan bir açıklama. Medya kuruluşları, bu sözleri kendisinin romantik olarak bağlı olduğu ve kamuoyunun onu masalsı bir sonla görmeyi her zaman hayal ettiği Yağmur Yüksel'e doğrudan bir mesaj olarak yorumlamakta gecikmedi. Ancak, profesyonel taahhütler, kişisel farklılıklar ve onlara asla nefes aldırmayan medya baskısı arasında yolları giderek ayrıldı. Barış, belirsizliğe daha fazla dayanamadı ve masaya oturmaya karar verdi. Yağmur yanında olmak istemiyorsa, boş oturmayacaktı. Tartışmalı da olsa bu sözleşmeyi imzalama kararı, gerçek aşk için değil, çıkarı için biriyle birlikte olmak anlamına gelse bile, ilerlemeye istekli olduğunu göstermenin bir yoluydu. Sözleşmenin arka planı. Her ne kadar resmi ayrıntılar henüz açıklanmamış olsa da, her şey oyuncunun imzaladığı anlaşmanın soyadını Barış'ın medyadaki popülaritesiyle ilişkilendirmek isteyen etkili bir aileyle bağlantılı olduğuna işaret ediyor. Birçokları için gönülden gelen bir hareketten ziyade stratejik, neredeyse ticari bir hamle. Yakın bir kaynak bunu şu şekilde açıkladı. Kariyerinin bir dönüm noktasında olduğunu hissediyor. Yağmur'la duygusal istikrar sağlayamıyorsa, en azından başka bir yerde istikrar sağlamayı tercih eder. Zayıf bir adam olarak görülmek istemiyor. Sürekli bekliyor. İmza atmak, onun acı verse bile devam edebilirim deme şekliydi. Yağmur sessizliğini koruyor, ancak etkisi apaçık ortada. Yağmur Yüksel, eski sevgilisinin bu beklenmedik hamlesi hakkında şimdiye kadar herhangi bir açıklama yapmadı.
Ancak söylentiler, oyuncunun bu haberden derinden etkilendiğini gösteriyor. Yakınları, Barış'ın kararları konusunda mesafeli ve soğuk kalmaya çalışsa da, bu sözleri duymanın boğazında bir yumru bırakacağını söylüyor. Yağmur'un yakın bir arkadaşı, bu kadar ileri gideceğini beklemiyordu. Bunun sadece medya baskısı olduğunu düşündü. Ancak gerçekten imzaladığını görünce onu sonsuza dek kaybedebileceğini anladı, yorumunu yaptı. Bir aşk kamusal bir saplantıya dönüştü. Barış ve Yağmur'un hikayesi, son yıllarda Türkiye içinde ve dışında hayranların en çok takip ettiği hikayelerden biri haline geldi. Cannes Çiçeklerinde ekran.